Değerli izleyenler, tekrar beraberiz. Bildiğiniz üzere daha önce emeklilikte yaşa takılanlarla ilgili konuklarımız olmuştu. Bugün yine iki konuğum var fakat buradaki fark ikisinin de iki konumunda gerçekten bu yaşa takılmanın vermiş olduğu kendilerindeki üzerlerindeki zararları, ne gibi sıkıntılar çektiklerini bunları anlatacaklar. Daha evvel bu emeklilikte yaşa takılanları örgütleyen arkadaşlarımızla programları yapmıştık ama şimdi belki onlar fazla mağdur değillerdi ki mağdurlardı da hani bu şimdiki konuklarımız kadar mağdur değillerdi. Bugün çok farklı iki konuğum var. Birincisi Zeynep Erol, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Seyfi Bey.
Diğer konuğum İbrahim İşgüzar, siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet, öncelikle Zeynep Hanım'la başlamak istiyorum. Zeynep Hanım, size kısa bir söz vereceğim. Daha sonra İbrahim Bey'e geçeceğiz ve İbrahim Bey'in yerinde de başka bir arkadaşımızı alacağız. Diğer arkadaşlarımıza devam edeceğiz. Şimdi siz yaş itibariyle emekliliği hak etmiş birisiniz aslında. 52 yaşındasınız.
52 yaşındayım.
Evet.
8 yılda yaş bana vurdu.
Yani 58 yaşında emekli olacaksınız.
99 sene, evet, kısmi emekli olarak 58 yaşında olacağım. 55 yaşımda normalde emekli olacağım. Prim günüm az. Anneyim. Cumhurbaşkanımız seçim meydanlarında söz vermişti. Geriye dönük SSK öncesi doğum borçlanması gelecekti. O gelmedi. Torba yasayla eğitimlere kanun teklifi gelecekti. Onlar gelmedi. 99 senesinde çıkan ve 2002 senesinde onaylanan emeklilikte yaşa takılanlar prim gün sayısını doldurmuş, primi dolmuş, senesi dolmuş, yaşa takılmış, prim günleri 10 bini geçen arkadaşlarımız var. Yasalar geriye doğru işlemez. Yasanın çıktığı tarihten itibaren 99 senesinde çıktı. 2012 senesinde onaylandı. Onaylandığı tarihten itibaren başlaması gerekirken geriye doğru yasa başlayıp mağdur edildik. Bu mağduriyetin giderilmesi, yasamızın değiştirilmesi, eskiden bayanlar 20 yıl prim ödeyip 50 yaşında emeklilik hakkını kazanırken erkeklerimiz 25 yıl prim ödeyip 5000 yılla eski yasaya göre tekrar hakkımızın verilmesini istiyoruz.
5000 yıl dediniz de <laughs> 5000 yıl yaşayan 5000 yıl.
5000 prim günü.
Tamam. Tamam. Hani varsa öyle 5000 yıl yaşayan emekli yapmasınlar.
5000 prim günü eski yasaya göre hakkımızın.
<laughs> Evet. Ben tekrar size söz vereceğim.
İbrahim Bey, şimdi siz normalde emeklisiniz değil mi?
Evet, emekliyim.
Ama emekli maaşı alamıyorsunuz, yaşa takıldınız.
Yaşa takıldım. Alamıyorum.
Peki sizin iş hayatına başlama yaşınız kaçtı?
Benim iş hayatıma başlama yaşım 16. 16 yaşında sanayide, Ostim'de çırak olarak çalışmaya başladım. O zamanki ustalarım bana sigorta yaptırdılar ki yaşın erken, sigortan erken başladığı için daha erken zamanda emekli olacağın diye beni sevindirdiler.
Ustan, ne tür işte çalışıyordunuz?
Evet, usta. Ben torna tesviye bölümünü bitirdim Ostim'de.
Tornatesi.
Ustalık belgesini aldım. Kalfalık belgesini aldım.
Evet.
Ondan sonra işte
Yani ustan sana dedi ki sen emeklilikte biraz daha erken emekli olman için seni sigortalı yaptıralım.
sigorta yapıyorum. Bir an önce evet.
Bir an önce emekli ol diye seni ustan düşündü değil mi?
Evet, evet, sağ olsun.
Ustan seni düşündü yani.
Evet.
Ama devlet de bu şekilde düşünmesi gerekmiyor mu? Yani erken yaşta başlayan, çalışmaya başlayan bir insanın biraz daha erken emekli olması gerekmiyor mu?
Maalesef evet.
Adil olmak gerekirse böyle
Tabii ki, tabii ki öyle olması gerekiyor. Sonuçta bu bünye yoruluyor. Bu bünye çalıştığı için, erken yaştan itibaren çalıştığı için yoruluyor.
16 yaşında bugün çocuklar yani genelde hani geçmişte çok küçük yaşta başlıyor insan.
Tabii, tabii. Oynama yaşı, gezme yaşı.
Oynama yaşı. Tabii ki. Yani.
Ya biz maddi sıkıntıdan dolayı, ailemizin kalabalık olmasından dolayı sanayiye düştük. Yani sanayide çalışmaya başladık. O yüzden de ben okuyamadım. Okuyamadığım için de bir an önce iş hayatına atılayım. Büyüklerimin de yardımıyla emekli olayım. Daha sonrasını düşüneyim diye ben iş hayatına başladım ama gel gelelim 25 yılı doldurduk. Üstüne üstün geçmesine lazım. 2014 yılında ben normalinde emekli olmam gerekiyordu. Bana 9 yıl yaş vurdu. Şimdi 6 yıl daha beklemem gerekiyor benim bu yaşı. Ben bu 6 yıl beklerken siz sorabilirsiniz. Siz ne yiyor ne içiyor olabilir. Sağ olsun bir tane kızım var. Kasiyer olarak çalışıyor. İyi kötü evimizin gelirini, ne bileyim elektriğini, suyunu karşılıyor.
Yaşı. Evet.
Bu şekilde geçinmeye çalışıyoruz. Ha, ben şu anda çalışamıyorum. Neden? Ben sanayide çalıştım. Dumanı kokuladım. Kaynakta çalıştım. Kaynak yaptım. Gazaltı kaynağı yaptım. Plastik kaynağı, PVC kaynağı yaptım. Hepsi bu işlerde çalıştım ben. Kimya sektöründe çalıştım. Kimyada teknisyen olarak tamir bakım, kimyanın içerisinde artık bünye diyor ki bana, doktora gittiğimde mide, bağırsaklar benim tamamen bozulmuş. Yani bozuk şu anda bile bozuk. O yüzden çalışamıyorum.
Yani çalışsam bu kez de emekli maaşım düşecek. Yaşım doldu, günüm geçti, 25 yılı doldurdum. Artık o zaman da 2-3 lira her ay alacağım 2-3 lira emekli maaşımdan düşeceğini söylüyorlar. Düşeceğini söylüyorlar.
Evet.
Şimdi ben iki arada bir derede kaldım. Benim ortalama alacağım emekli maaşım 1200 lira, 1300 lira. Ben 9 lira çarptığım zaman bunu bana geliyor 950 lira, 900 lira. Yani biz ödüllendireceğimize tam tersi cezalandırılıyoruz. Yani bir de maaşımız düşüyor. Yani bu haksızlığın, bu adaletsizliğin, ben diğer arkadaşlarım adına da buraya geldim. Sağ olsunlar mecliste bize destek veren bazı milletvekillerimiz var. Onun Arzu Erdem olsun, diğer bazı milletvekillerimiz var. İşte isimleri aklıma gelmiyor. Onlara buradan çok teşekkür ediyorum. Göstermiş olduğu yardımlarından dolayı. Mağduriyetimiz devam ediyor. Yani bizim hükümetimizden isteğimiz, ricamız bizi emekli etsin. Yani bir çözüm bulunsun bize. Yani bizim geçimimizi sağlayabilmemiz için bize en azından yani emekli maaşımızın tamamı verilmese bile ne bileyim yaşamımızı idam ettirebilmemiz için bazı imkanlar tanınsın. Yani biz bunu bekliyoruz. Yani yeri değil ama söylemekte mecburiyet diyorum. Yurt dışından gelen yani Suriyeliler olsun diğer şeyden sahip çıkılıyor. Bak onların bazı duyuyoruz medyadan, gazetelerden maaşa bağlanıyor, sağlıklardan, bazı şeylerden tüm şey olanaklı. Ya ben TC vatandaşı olarak ben TC tabii TC vatandaşı olarak ben vergimi vermişim.
Sağlıktan yararlanamıyorsun mesela sen değil mi şu an abi?
Hala da vermeye devam ediyorum. Yani bir primim yatmış. Belli bir miktar birikmiş orada. Ya bunun bana faizini verecek yani. Ben emekli maaşı dediğinde bu aklıma geliyor. Ya benim orada niye bekletiyorsun beni? Yani beni niye mağdur ediyorsun?
Benim zaten ödemiş olduğum bir para var diyorsunuz yani oraya.
Tabii tabii. Yani benim birikmiş olan param belli orada.
Ve niye durduruyorsunuz?
Evet, açıyorum bilgisayarı, bakıyorum emekli maaşı bana bakıyor, ben emekli maaşına bakıyorum.
Doğru.
Görüyorum orada. Ama alamıyorum. Ne diyor bana devlet? Sen diyor gençsin. Sen bekle. Ne kadar bekleyeyim? 9 yıl. Yani bu adalet mi bu? Yani bu ne artık bilemiyorum yani. Bir söyleyecek de ya benden daha şey durumda olan arkadaşlar.
Peki şimdi şu an mesela çalışamıyorsunuz.
Evet.
Sağlıkla ilgili sorunlarınızı nasıl çözüyorsunuz?
Sağlıkla ilgili sorunlarım şöyle söyleyeyim. Üzerime kayıtlı bir şey olmadığı için mi artık neden bilmiyorum. Ben aile ve sosyal şeyle gittim. GSS borcum var mı diye oraya sormak için gittim. Oradan bana ailede bir kişi çalıştığı için Beni sigortalı yaptılar. Şu anda yeşil kartlı gözüküyorum ben.
Sağlık sigortası yap.
Ya ben çocuğumun üzerinden sağlık alayım diye gitmiştim.
Sağlık. Aha.
Ama benim bir gelirim olmadığı için ve aile fert başına düşen hesaplamada 4 kişilik aileyiz biz. Hesaplamada gelirimiz az gözüktüğü için beni yeşil kartlı yaptılar şu anda.
Yeşil kartlı yaptılar.
Evet, şu anda yeşil kartlı gözüküyorum.
Yani işte hani insan üzüldüğü nokta şu değil mi? Yani yeşil kartlı birisi çalışamayacak vaziyette olur.
Evet.
Ne bileyim hani çok aşırı düşük şey olur, sıkıntılar olur falan. Ona yeşil kart verirsin.
Evet.
Halbuki sizin bir işiniz varmış.
Evet.
Devlete olan borcunuzu ödemişsiniz.
Fazlasıyla.
Sigortanızı yatırmışsınız.
7200 iş günü. Evet.
Yani bunları yapmışsınız. Bütün şeyleri yerine getirmişsiniz. Genel kaideler nerede hepsine uymuşsunuz.
Evet.
Genel kaideleri. Devlet sonra demiş ki ya bu adam mağdur ya, buna yeşil kart verelim.
Evet.
Böyle bir şey olabilir mi ya? Yani yanlış bir şey. Ya siz o kadar emek veriyorsunuz, çalışıyorsunuz.
Geç.
Kimseye boyun eğmeden, dik durarak işte tona tesviyecilik yaptım diyorsunuz, kaynak yaptım diyorsunuz, sağlığımı yitirdim diyorsunuz bu aşamada.
Evet. Evet.
Bunları yapıyorsunuz. Devlet bir gün çıkıyor diyor ki ya şu gariban ya şu adama şey verelim. Ne garibanı arkadaş, bu adam çalışmış, bu adam hakkını vereceksin. Bu adam hakkını vereceksin. Bu adam alın teriyle dik durmuş, emeğiyle, alın teriyle bu parayı hak etmiş.
Evet. Şunu da söyleyeyim. Ben 16 yaşımdan itibaren çalışma hayatına başladım ve yaşım 44. 44 yaşına kadar son 2 senedir çalışmıyorum. Sağlık sorunları nedeniyle
Hı.
yaklaşık 44 yaş, 43 yaşına kadar ben bir fiil askerlik hariç bir fiil hiç boşluğum yok. Yaklaşık 7200 iş günü şu anda benim sigortada bir fiil yatmış primim var.
Evet.
Artı bir de şunu açıklayayım ben size.
Yani siz evet. Evet.
Ben mağdur edildim. İki yerden mağdur edildim. Nereden? Şimdi ben çıraklığı saymıyorlar. Ben 16 yaşımdan itibaren sigortalı gözüküyorum şu anda. Ama benim sigortamı 18 yaşından itibaren başlangıcımı 18 yaşına gözüküyor.
2 yılda oradan alıyor. Evet. 2 yılda oradan alıyor.
Evet, 2 yılda zararım oradan var. Halbuki ise bu çıraklık başlangıç sayılsa belki ben bir 51 yaşında emekli gözüküyorum ama şu anda belki biraz daha aşağı çekecek.
Aynen. Aynen.
Ya benim durumumda olan bu çıraklıktan doktorları sayıyorlar. Avukatları sayıyorlar stajını. Ben de staj gördüm. 3 yıl boyunca Ostim'de Çıraklık Eğitim Merkezi'nde bir fiil stajım var. Devlet tarafından yatırıldı. Hatta benim sigortam. Benim stajım neden sayılmıyor?
Evet.
Yani böyle bir mağduriyetimiz de var bizim. Benim durumumda olan birçok arkadaşım var böyle. Bildiğim.
Evet.
Evet İbrahim Bey, çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Söyleyeceğiniz son sözleriniz varsa alalım.
Çok teşekkür ederim. Bizi böyle bir şeyde ağırladığınız için, bizim konumuza el attığınız için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Başarılar dilerim size.
Evet. Evet Zeynep Hanım, size dönelim. Siz bu emeklilikte yaşa takılanlar içerisinde en mağdur olanlarından bir tanesiniz.
Primimi 4 aydır Bağkur'umu yatıramadım. Bağkur borçlu üstüne birikiyor. Bağkur'u kapattım. Kapattığım halde cezası üstüne birikiyor. Yaşım 52. Çalışacağım. Yaşlısın diye iş vermiyorlar. Devletimiz gençsin çalış diyor. Emekli etmiyor. Yani ne yapalım? Ölecek miyiz? Ya iş ya emeklilik, hakkımız gasp olmuş. Ondan sonra geriye doğru işletilemez çıkan yasa, çıktığı tarihten itibaren başlaması gerekirken mağdur olmuşuz. Yani Cumhurbaşkanımız, Başbakanımız, Çalışma Bakanımız, Sosyal Güvenlik Bakanımız bu konuya bir çözüm bulması lazım. Bu yasayı çıkarıp da bizi bu hallere düşüren Yaşar Okuyan da ölmesin, hortlasın, zebaniler yesin. Başka bir şey demiyorum.
Yani <laughs> o kadar da ağır konuşmayalım da. Şimdi haliyle bu yasayı çıkaran AK Parti değil.
AK Parti değil de çözüm üretecek olan da Cumhurbaşkanımız AK Parti.
Cumhur tabii çözüm üretecek ama yani 99 yılında
Kendi yasalar, Seyfi Bey kendi yasalarına geldi mi anında yasalar değişiyor. Ölümden başka her derdin çaresi vardır. Bizi mağdur etmeye hakları yok.
evet
Çalışamıyorum. Eşimden yararlanamıyorum. Ne yapacağım? Hastayım. Malulen de emekli etmediler. Tek hastalıktan almadın diye.
eşinizden sağlık sigortasından yararlanabilirsiniz eşinizden.
Esnaf olan yararlanabiliyor mu? Yararlanamıyor. Daha yeni esnaflığı kapattım. 4 aylıkta borcu olarak mecbur kaldım, kapatmak zorunda kaldım. Ödeyemedim.
Siz hep ticaretle mi uğraştınız geçmişte?
Ticaretle uğraşmadım. Çubuk Ankara arasından bir dolmuş aldık. Çalışmayan tahditsiz. Melih Gökçek, Belediye Başkanı Melih Gökçek Bey çalışma ruhsatı vermedi, izni vermedi.
<laughs> Ya.
Madem vermeyecektiniz, millete bu arabaların satışını, plakasını niye sattınız? Bir de Melih Gökçek yüzünden mağdur olduk. <laughs> Sadece Eğitli olarak mağdur değilim ben.
Ya ama şimdi veli yani tabii ki onlar farklı konular da dolmuş aldığınıza göre iyi yani geliriniz o dönemde iyiydi.
Çalışmıyor ki. Yatan arabaya ben hem vergi ödedim, hem Bağkur'umu yatırdım.
Servise çıkmadı öyle mi?
Hiç çıkmadı. Arabanın evi hiç çıkmadı.
Hiç servise çıkmadı mı?
Evin kenarında yattı. Hiç çıkmadı.
Allah Allah.
Çıkmayan arabaya hem ben aktif görünüyor, hem vergisini ödedim.
Aktif görünüyor.
Muhasebeciye para yatırdım.
Bağ kurumu yatırdım. En sonunda baktım olmuyor. En sonunda çok çok çubukta dolu.
Böyle başka mağdurlar da var mı öyle araba alıp da?
300-500 araba var. Dolu.
Çubuk'la Ankara arası hat verecekti öyle mi?
Ankara Çubuk arasında metropol ilçe. Metropol ilçe oldu. 100 bin nüfusa dayandı. Madem çalışma ruhsatı verilmeyecekti, bu arabalar plakası niye satıldı? Öyle mağduriyet var.
Ha, anladım. Yani sizin tabii bunun dışında 8 yıllık bir yaşa takılma olayı var.
8 yıl yaşa takıldım.
Bir de kaç senesinde girmiştiniz siz işe?
15-2-1999 senesinde.
99. Tam yasa çıktığı zaman.
SSK yasa çıkmadan önce, şu anda ben kısmi emekli olarak 3600 günden olabiliyorum. SSK öncesi Cumhurbaşkanımızdan, Başbakanımızdan bir anne olarak rica ediyorum. Tüm anneler adına bizlere mağdur etmesin. Nasıl askerlik borçlanması varsa geriye dönük SSK doğum borçlanması yasası çıksın. Cumhurbaşkanımız söz vermişti bizlere. O yasayı çıkarsınlar. Benim gibi ne kadar mağdur anne varsa onların yüzü de gülsün. Ben de emekli olayım. Hem SSK'nın kasasına borçlanma yaparsak para girer. Hem de bizler de emekli olur, yüzümüz güler.
Evet.
Seyfi Bey diyeceğim.
İnşallah. Teşekkür ederim. Evet, benim çocukluk arkadaşım <clears throat> Nazif Çalıkoğlu.
Evet.
Hoş geldin.
Çok teşekkür ediyorum. Hoş bulduk. Ben de çok sevdiğim bir arkadaşımın programında olmak benim için çok mutluluk. Ben öncelikle sizlere teşekkür ediyorum.
Evet. Evet.
Bir de bizim mağduriyetimizi sosyal medyada olsun, bütün gazete, televizyonlarda dile getirdiğiniz için yine arkadaşlarım adına teşekkür ediyorum. Artık
Sen de uzun yıllar özel sektörde çalıştın değil mi?
evet, yani prim sorunum yoktur. Çok önceden doldurdum. Ben artık yani EYT'nin sorununu anlata anlata 5 yıldır bıktık. Devlet kurumlarına hepsini anlattık. Senede 2 defa Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne geliyoruz. Durumumuzu izah ediyoruz. Her partilerle görüşüyoruz.
Evet, şimdi bu canlı yayın değil tabii ki haliyle ama bugün diye hitap ediyoruz.
Anlıyorum.
Bugün
Anladım.
meclise geldiniz.
Anladım. Anladım.
Tabii bu program Cuma günü yayınlanacak ama Salı günü grup toplantısında derdinizi dile getirmeye çalıştınız.
Getirdik, evet.
Sanırım Binali Yıldırım'la ilgili de bir gelişme oldu değil mi? Binali Yıldırım'a derdinizi anlatmış arkadaşlar. Biz bu programa geçtiğimizde.
Evet, sabahtan çok haklısın. Sabahtan öncelikle Beştepe'ye dedik uğrayalım. Dediler öğleden sonra gelin. Tamam dedik. Meclisi tabii 81 vilayetten gelen arkadaşlarla beraber ziyaret ettik. Tüm parti gruplarına gittik.
Yani kapılarında bekledik ki yakalayalım. Tabii ki başardık. Binali Bey'le kısa da olsa durumumuzu izah ettik. 5 yıldır ümitsiz ümitsiz gittik geldik. Sanıyorum bu kez yani 200 kişiyle de gelmiş olsak ses getirmiş olduk.
Evet.
Umuyorum Sayın Cumhurbaşkanımıza, ben devlet başkanım diyorum, bu konuyu mutlaka ya medyanın, ya başbakanın, ya milletvekillerinin bir türlü iletmesi gerekiyor. Biz EYT dernekleri olarak ancak meclise gelebiliyoruz. Yani Cumhurbaşkanımıza ulaşma çabamız yok. Yapamıyoruz. İşte bu vesileyle, sizin kanalınızın vesilesiyle, sizlerin vesilesiyle inşallah Cumhurbaşkanımız duyar da ben kendi mağduriyetini anlatmayı seven bir insan değilim.
Evet.
Benim şu derdim var. Yani Anadolu'nun biraz da köy ve küçük kasabalarında yaşayan çok zor durumda olan EYT'liler var. Askeri ücret dahi alamayanlar var. Çocuklarını okutmak için biz İstanbul'da yaşadığımız için üniversitelerimiz yine bir iki vesayetle gidip gelebiliyor. Vatandaş çocuğunu okutması çok zor. Düşün ki Kastamonu'dan çocuğunu Kayseri Erciyes Üniversitesi'nde okutacak kişi. Ne yapsın? Prim yatıramazsa genel sağlık sigortası cezası geliyor. Bu da kötü bir şey. Gidip oraya ben fakirim demesi lazım. Vatandaş diyor ki işte senin bahçen var, tarlan var diyor. Beslediğin hayvanlar var, sen fakir değilsin diyor. Anadolu köy taraflarını siz de biliyorsunuz. Gerçekten şu anda Anadolu'da yaşayan insanlar bizim gibi büyük şehirlerde yaşayanlardan daha zor, zor ve sıkıntılı.
Evet.
Yani bunu Cumhurbaşkanımıza inanıyorum. Aklı selim bir arkadaşımız varıp anlatabilse, fazla değil 5 dakika anlatabilse, inanıyorum bu Cumhurbaşkanı nasıl bir mazlumun öldüğü zaman ağlıyor, Başbakanımız da ağlıyor, gerçekten burnunun direkleri sızlıyor. İnanıyorum ben Anadolu'daki EYT'linin durumunu, çocuğunu okutamadığını, eşine doğru düz eşlik yapamadığını anlatılsın.
Evet.
Aynı gün meclise emir verir AK Parti'ye bu yasayı çıkarın der.
Konuya tam vakıf değil birçoğu yani. Biz milletvekilleriyle birkaç kere işte EYT'lilerle beraber gittik, görüştük.
Evet.
Ya diyor siz diyor, erken emekli mi olmak istiyorsunuz diyor. Ya ne <laughs> alakası var yani, böyle bir soru sorulabilir mi ya? Sen milletvekili olmuşsun ama daha algılamada biraz sorunun var herhalde. Yani adam 16 yaşında, 15-16 yaşında işe girmiş, çalışmaya başlamış.
Evet.
25 yıl O sektörde hizmet vermiş.
Evet.
Diyor ki sen bir 10 yıl daha çalış. Ya tamam da 25 yıl çalışmış bu adam. Zaten kanunun öngörmüş olduğu şartları yerine getirmiş.
Evet.
Diyor ki yok diyor, sen 10 yıl ya da 15 yıl, 20 yıl daha çalış diyor. Çalışınca emekli maaşı düşüyor. Bir taraftan çalışması uygun değil. Zaten normalde sigortasının primi dolmuş.
Aynen.
Sonradan yatırdığı primler bir işe yaramıyor. Ne oluyor ondan sonra? Hani diyorlar ya işte ondan sonra kaçak işçiler kayıt dışı ekonomiye geçmiş oluyoruz değil mi?
Kayıt dışı. Kayıt dışı çalışmak zorunda kalıyor insanlar.
Ondan sonra kaçak çalışmaya başlıyorsunuz.
İşte şimdi yani
Şimdi emeklilikte yaşa takılanların birçoğu kayıt dışı çalışıyor değil mi şimdi?
kayıt dışı çalışmak zorunda.
Ne yapsın?
Bir de deminki arkadaşın anlattığı gibi kaymakamlığa varıp ben fakirim, bana yeşil kart ver demek zorunda. Çok güzel konuşabilen, sosyal hayatta çok başarılı insanız ama ne yapacaksın? İş hayatında 50 yaşına gelmişsin, 3 tane çocuğun okuyor, sıkıntılısın. Oradaki memurun karşısına varıp böyle söylemek zorundasın.
Evet.
Şimdi medyada da biz bunu Seyfi Bey anlatamadık. Ne gazeteci arkadaşlarımız var. Milletvekilleriyle görüşüyoruz. Halen 300 bin kişiyi kimi 3 milyona çıkarıyor, kimi 5 milyona çıkarıyor. Yani bütün veriler kendi ellerinde. Burada da bizi halkı yanıltıyorlar. Yani çok insan var da işte bütçe kaldıramaz gibi. Kesinlikle 300 bin kişi var. Bunun 100 bin kişi devlet memuru. Bu devlet memuru emekli olmak istemiyor zaten.
Olmaz zaten. Evet, demek devlet memuru emekli olmaz.
Yani biz bunu işte Cumhurbaşkanımıza bunu madde madde şöyle 3-5 dakika bir anlatsak bu iş çözülmemenin imkanı yok. İnanıyorum ki o insaflı büyük insan bu işi çözecektir.
Evet. Evet. Zeynep Hanım, sizin söyleyeceğiniz son sözleriniz varsa alalım. Son dakikalara yaklaştık.
Son sözlerim Cumhurbaşkanımıza, Başbakanımıza rica ediyorum. Bizlere bu olanağı tanıdığınız için ilk önce size teşekkür ediyorum Seyfi Bey. Her zaman arkamızda oldunuz. Nereye gidersek gidelim. Bir an önce bu yasamızın değişip mağdur olan 300-400 bin kişi, 7 bin kişi olarak gösterilip de göz boyanıyor. Alakası yok. Mağduriyetin giderilip herkesin emekli olup yüzünün gülmesini istiyorum.
Evet, sizin bir de sağlık sorunlarınız da var bildiğim kadarıyla.
Var. KOAH hastalığım var. %70 kemik erimesi var. Fıtık var. Psikolojik rahatsızlık var. KOAH hastalığı var. Malulen de emekli etmediler. Tek hastalıktan rapor alamadın diye.
Allah Allah.
Çalışayım, primimi tamamlayayım diyorum. Yani 600 bin yatıracağım primim var. Kısmi emekli olayım deyin. Yaşlısın diye iş almıyorlar. Dışarıdan ödeyeyim diyorum. Ödemeye olanağım yok. İcabında geriye dönük SSK doğum borçlanması çıkarsa bankalar kredi veriyor. Topluca öderim. Hem SSK'nın kasasına para girmiş olur.
Hani devlet diyor ya, ya işte gençsin çalış diyor.
İş vermiyorlar, yaşlısın.
Buyurun Zeynep Hanım burada işte.
Ağzımda diş taşımda diş kalmadı.
Zeynep Hanım'ın kemik erimesi var.
Nasıl çalışayım ben yani?
Başka ne hastalığı vardı?
Koah var, psikos var, boyun fıtığı var.
Koa var. Boyun fıtığı var. Hepsi ya bu kadar hastalık var.
Belli.
Çaydanlığı
Şimdi
Aynen.
kaldıramıyorum ben.
o zaman siz gideceksiniz. Devlete diyeceksiniz ki ya ey devlet ben gencim buyurun. Tamam ben size sigortamızı yatırayım, ben size karın tokluğuna çalışayım deyin bakalım. Yine çalıştırmaz değil mi?
Çalıştırmıyorlar. Nereye iş başvurusu yaptıysam 35 yaşından yukarısını çalıştırmıyorlar.
Ya karın tokluğuna çalış desen çalışmaz. Yani bu vicdanı el verir mi ya?
Muhatap yok.
35 yaş sınırı koymuşlar. En fazla bak
Seyfi Bey devlet diyor da devlet sen Samsun'dasın. Samsun'da devlete nasıl ulaşacaksın?
Samsun'a geliyorum, buraya geliyorum.
Yok, Samsun'da devlet yok ki zaten. SSK müdürüne varıyorsun. Müdür de zaten yeni gelişmeleri bilmiyor yani. O da bakıyor tabloya. Aa, sen böylemiş şöylemiş. Yani hiç o da bilgili insanlar değil. Maalesef ülkemizde öyle devlet kurumunda
O zaman bizi devlet dairesine yerleştirsinler. Yani gücüm yettiğince yorulmayacağım bir iş versinler.
ama memur devlet olduk zaten yani.
Primimi tamamlayayım o zaman. O zaman ya beni emekli edecekler ya o iş olanağını sağlayacaklar. Ne yapalım yani, biz ne yapalım?
Devlet herhangi bir yardım veriyor mu? Yani ya çalışamıyorsun, sen rahatsızsın diye yardım da yok.
Alakası yok.
Öyle bir şey de yok.
Öyle bir şey de yok.
İşte yani.
Gördüğü zaman emekli etmesi lazım bunu. Oranın SSK müdürü hemen
Yani şimdi genelde zaten örnek olarak Ali Bey bizim emekli astsubay arkadaşımız.
tabii.
O da emekli yaşa takılanlardan biliyorsunuz.
Aynen, aynen. Evet. Evet.
Her ne kadar orduda görev alsa da o da yaşa takılmış bir arkadaşımız.
Aynen.
O söyledi bana ya Zeynep Hanım dedi televizyona bir çıkarın. Gerçek mağdurlardan bir tanesi dedi Zeynep Hanım dedi.
Çok güzel iş yaptınız yani. Zeynep Hanım'ı çıkarmakla evet.
Evet. Yani ben de baktım dinledim orada hakikaten de şimdi devletin genç dediği Zeynep Hanım burada. Buyursunlar bırakın devleti herhangi bir özel sektörü Zeynep Hanım'ı alsın çalıştırsın.
Tabii.
Kolum tutmuyor, elim tutmuyor diyor. Yani çaydanlığı kaldıramıyorum diyor.
Çaydanlığı kaldıramıyorum.
Çaydanlığı kaldıramayan bir insana
Kemikler kırılıyor.
Belli tabii evet.
siz diyorsunuz ki gelsin çalış.
Gelsin.
Maalesef.
Ya emekli olmayı %1000 hak etmiş bir hanımefendiye, %1000 hak etmiş bir hanımefendi kaderiyle baş başa bırakılıyor Türkiye'de.
Çok hak etti. Bir de milliyetçi, vatansever, bayrağı seven bir insan. Yani daha ne olsun?
Yani bu
Ya vatanım için canım feda olsun.
15 Temmuz'da hep sokaklardaydık. EYT olarak
Tabii ki
yani
tabii ki bir
biz
tabii ki.
ay nöbet tuttuk.
nasıl bayrağımızın, vatanımızın peşindeysek, başbakanımız olsun, cumhurbaşkanımız olsun, o da halkının, vatandaşının peşinde olsun, bu mağduriyetimizi gidersin.
Ha?
Başka bir şey demiyorum.
İnşallah. İnşallah. Peki teşekkür ederim Zeynep Hanım.
Ben teşekkür ederim Seyfi Bey.
Nazif'ciğim sana da teşekkür ederim.
Biz çok teşekkür ederiz Seyfi Bey.
Peki. Çok sağ olun. Evet değerli izleyenler bu haftaki programımız da sona erdi. Haftaya buluşmak ümidiyle hoşça kalın, esen kalın.